Merhaba, ben Gökhan. Bu Beşiktaş formasıyla ilk röportajım.
Öncelikle Beşiktaş'a hoş geldin Gökhan. İlk duygularını ve ilk hislerini bizimle paylaşır mısın?
Yani tabii ki burası çok büyük bir camia. Bunlar ezberlenmiş sözler ama gerçekten öyle. Yani çok mutluyum. Zaten İstanbul'da yaşıyorum. Normalde de İstanbul'da yaşıyorum. Evime geldim diyebilirim. İnşallah güzel şeyler olacağını düşünüyorum.
Süper Lig'de deneyimli bir isimsin. Şimdi bu deneyimini Beşiktaş gibi büyük bir camiada oynayarak devam edeceksin. Neler söylemek istiyorsun bununla alakalı?
Ya burası tabii ki büyük bir camia. Bunun bilincindeyim öncelikle. Tabii ki Kayserispor'dan geldim. Orada da uzun yıllar hizmet ettim oraya. Buradaki de en büyük hedefim Beşiktaş camiasına, Beşiktaş takımına, Beşiktaş kulübüne yıllar boyu hizmet edebilmek. Tabii ki 4-5 yıl kaptanlık yaptığım takımlar oldu. Tecrübelerimizi, deneyimlerimizi, kardeşlerimizi, abilerimizi harmanlayarak inşallah daha güzel bir takım oluruz, daha güzel bir takım yaratırız, daha iyi futbol izletiriz. Bu forma altında tek hedefimiz bu olur.
Daha önce birçok kez Beşiktaş'a karşı Tüpraş Stadyumunda sahaya çıktın. Şimdi bu büyük taraftarın önünde ev sahibi olarak sahaya çıkacaksın. Bu sana neler hissettiriyor?
Yani öncelikle bu statta herhalde ilk defa ıslıklanmayacağım. Top bendeyken ıslıklanmayacağım. Bunun için mutluyum. Çok güzel duygu benim için. İnşallah ilk maçımı iple çekiyorum. Bu güzel taraftarın önüne çıkmayı sabırsızlıkla bekliyorum. Tabii ki sadece o sahaya çıkmak yetmiyor. Performans göstermek, mücadele etmek önemli. Bunu da başaracağıma inanıyorum. Tek hedefimiz Beşiktaş Kulübü olacak. Onun hedeflerine yürümesinde yardım etmek olacak.
Her oyuncunun kariyerinde önemli dönüm noktaları olur. Senin kariyerinde böyle benim için dönüm noktası veyahut da kırılma anı diyebileceğin bir anın var mı?
Ya tabii ki çok güzel anlar var. Geçen sezon belki Fenerbahçe karşılaşması olabilir Kayseri'deyken. 3 asistlik bir performansla 1 puan almıştık. Takımımızda 7-8 eksikle birlikte. Ya bu kırılma anı demeyebilir ama hayatımın en güzel anlarından birisiydi. Tabii ki Türkiye'de daha çok ismimin duyulması da bu maçla birlikte oldu. Önemli bir andı benim için.
Sahada kendini nasıl tanımlarsın? Taraftarlarımız sahada nasıl bir Gökhan Sazdağı izleyecek?
Öncelikle mücadeleden vazgeçmeyecek bir Gökhan olacağını %100 emin olsunlar. Tabii oyunu iki yönlü oynayan bir oyuncu olduğuma inanıyorum. Ataklara da katılırım. Defansif verilerimde de her zaman en üstlerde olmaya çalışırım. Yani beni tanımlayan bu taraftarımıza özelliklerim bunlar olabilir. Bu kadar.
Beşiktaş formasıyla hayalini kurduğun o ilk an nedir? Derbide sahaya çıkmak, taraftarın önünde skor katkısı yapmak. Senin aklında nasıl bir sahne var?
Ya tabii ki sorundaki derbi büyük maç demek ama benim için önemli olan, ben her zaman lige, benim için maç seçmem ben. Hayalini kurduğum ilk maç, belki bir asistle,
Ya da bir golle.
Olabilir, o da olabilir. <laughs> Maçı kazanmak olabilir ama tabii ki inşallah farklı kazanırız. Hiç böyle stresler yaşamayız.
Futbol dışındaki vaktini nasıl değerlendiriyorsun?
Ya daha çok aileci birisiyimdir. Tabii ki gezmeyi severim. Ama her zaman ailemle, eşimle, çocuğumla gezerim. Onlarla vakit geçirmeyi çok severim. Yani çok büyük bir hobi yok açıkçası. Hep onlarla beraber olmayı tercih ediyorum.
Son olarak buradan Beşiktaş taraftarına nasıl bir mesaj vermek istersin?
Öncelikle belki bu seneye yine istediğimiz gibi başlayamamış olabiliriz. Öyle bir görüntü olabilir. Ama çok kısa sürede bunu telafi edip, lig çok uzun bir maraton. Ben de aranıza yeni katıldım. İnşallah bu takımı çok iyi yerlere, hedeflediği yerlere götüreceğiz. Burada önemli olan takım olabilmek. Takımdan kastım sadece oyuncu değil. Yöneticisi, hocası, taraftarı hep bir bütün olabilmek. Zaten Beşiktaş tarihinde bunları yaşamış bir takım. Büyük şampiyonlukları var. Yani bu ancak böyle olabiliyor. Biri olabilirsek olur. Sabretsinler, birlik olalım. İnşallah hedefe güzel bir şekilde yürüyelim.
Çok teşekkür ediyoruz Gökhan.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.